O büyük gün geldi çattı. Artık L G S'yi de MathMan anlatıyor. Hazırsanız adım adım birinci dönemi nasıl tekrar edeceğiz? MathMan farkıyla nasıl hızlanacağız? Nasıl tüm netleri toplayacağız? Anlatıyorum. Herkese merhabalar, MathMan kanalına hoş geldiniz. Ben Yaşar Hoca'nız sevgili arkadaşlar. Güzel bir duyuru için karşınızdayım. Sevgili arkadaşlar, L G S öğrencileri birinci dönemi tamamladı. Ancak buradaki konuların bazılarında eksikler var, bazılarını tekrar etmek gerekiyor. Öyle kuru kuruya tekrar etmek olmaz. Bir sürü arkadaşlar tekrar kitabı var. Ancak bunu anlatan, farklı tarzda sorular çözen ve burada sizlere şimdiye kadar hiç görmediğiniz bir L G S öğrencisinin karşılaşmadığı farklı tarzda ufkunu açan metotlarla öğreten bir kaynak, bir tekrar kitabı mevcut değil. İşte bu tekrar kitabı olmak için karşınızdayız arkadaşlar. YouTube'dan adım adım anlatacağız. Bir L G S öğrencisi YouTube'dan nasıl video izler? Herkes görecek. Çünkü her bir videoda, her bir video bitişinde dönüp vay be sesini duyacaksınız. Öyle taktikler göstereceğim ki gerçekten müthiş düzeyde hızlanacağınız, fark yaratacak bir kamp olacak. Şimdi bu kampın adım adım anlatacağım. Öncelikle bu kampı şu üç bebekle yapıyoruz. Yaşar Hoca MathMan video ders kitabı en baştaki arkadaşlar. Ardından ödev kitabı. Video ders kitabından anlattıktan sonra arkadaşlar ödev kitabından sizlere ödevler vereceğim. Ardından arkadaşlar hepinizin bildiği Mozaik Yayınları'nın kamp kitabıyla birlikte karşınızda olacağız. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın burada Mozaik Yayınları'nın kamp kitabı var. Bu ikisinden, iki kitaptan anlattıktan sonra bu kamp kitabında tüm konulardan, tüm derslerden ve birinci dönemin tüm konularından kamp fasikülleri var. beş fasikül artı bir deneme var arkadaşlar. Ve buradaki fasikülleri de size gün gün altı günde ödevlendirdim. altı günlük müthiş bir kamp olacak sevgili arkadaşlar. Adım adım kamptaki video süreleri, kampın ne kadar saat çalışmak gerektiğini, günde kaç soru çözeceğimizi programladım. Şimdi hazırsanız size bu kampı adım adım anlatıyorum. Sevgili arkadaşlar ilk olarak bakın burada Dark Mode çerçevesini açtım. Buradaki ekranı gördüğünüz zaman emin olun Yaşar Hoca MathMan sizler için şimdiye kadar çok az gördüğünüz taktiklerden birini anlatıyordur. Kamp boyunca bu şekli bolca göreceksiniz. Arada Dark Mode'lar yapacağım. Şimdi arkadaşlar Mozaik L G S birinci dönem kampının, tekrar kampının amacı öncelikle arkadaşlar bir L G S öğrencisini birinci dönemi baştan sona tekrar edip onu hızlandırmak ve birinci dönemdeki tüm matematik sorularını çözebileceği bir seviyeye getirmek. Ve bunu çok kısa bir sürede Şimdiye kadar görmediği taktiklerle yapmak. Şimdi arkadaşlar burada sizler için sıkça sorulan sorular kısmı oluşturdum. Kampın süresi ne kadar, kampın videoları ne, kampın içerisinde neler var, kaç saat çalışmak gerekiyor programda var. Bu programı aşağıda açıklama kısmından bulabileceksiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim kampın programını nasıl tasarladığıma. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın burada çok hızlı bir şekilde kampın kitabına ve videolarına ulaşabileceksiniz arkadaşlar. otuz Ocak'ta başlayacağız. otuz Ocak günü başlayacağız. Tam olarak altı gün sürecek arkadaşlar burada kampımız. Şimdi arkadaşlar bakın gün gün burada planladım. Şimdi ilk günümüz arkadaşlar gelecek. Bakın günlük olarak videonun geleceği, bakın MathMan burada günün kamp videosu yazmış. Birinci video arkadaşlar çarpanlar ve katları ben video ders kitabından anlatacağım. Ardından size ödev kitabından ödevi vereceğim. Bu birinci kısım. İkinci videoda arkadaşlar burada gördüğünüz mozaik yayınlarının kamp kitabını açacağım. Ve burada arkadaşlar toplamda beş fasikül içerisinde her birinde arkadaşlar yirmi beş tane matematik sorusu var. Ve ben bunlardan özel seçtiğim soruları sizlere çözeceğim. Ve arkadaşlar kamp kitabından çözdüğümüz sorularda bizim için kamp mod olacak. Bu da ikinci video olarak, günün ikinci videosu olarak gelecek arkadaşlar. Ardından biz bunu yaptıktan sonra ben ödev kitabından ödevlendirdim. Ödev kitabından ödevlendirdikten sonra hemen şöyle gösterelim. Arkadaşlar buradan video ders kitabından anlattım. Buradan anlattım. Ardından arkadaşlar ödev kitabından günlük olarak sizlere ödevlendirdim. Evet, ardından arkadaşlar bu mozaik yayınlarının kamp kitabında tüm dersleri içeriyor. Ve her bir dersten bakın birinci günde bakın Türkçe'de fiilimsiler. İnkılapta bir kahraman doğuyor. on soru. Din kültüründe kader inancı. İngilizce'de friendship. Matematikte çarpanlar ve katlar yirmi beş soru var. Ben ikinci videoda bunun bir kısmını çözmüş olacağım zaten sizlere. Seçki olarak çözmüş olacağım. Kalan sorularda ödeviniz olacak. Bunun dışında arkadaşlar fenden de mevsimler ve iklim. Bakın birinci gün birinci fasikülü bitireceksiniz. yüz beş soru buradan çözeceksiniz. Ortalama arkadaşlar kırk beş soru civarında da video ders kitabı ve ödev kitabından çözmüş olacaksınız. Ve bir günde ortalama yüz elli soru çözerek gidecek. İkinci güne geçtiğimizde bakın arkadaşlar ikinci güne bakıyoruz. İkinci gün çarşamba üslü sayılar videosu geliyor. Ardından bakın ödev fasikülünde, bakın buradaki ödev fasikülünde hangi kısımlar ödeviniz, bakın aşağıda yazıyor. Ödev fasikülünde hangi kısımlar ödeviniz aşağıda yazıyor. Buradan arkadaşlar ödevinizi o sayfalar arasında yapacaksınız. Ardından ben ikinci video yayınlayacağım. Üslü sayılar kamp mod. Burada ne olacak arkadaşlar? Burada yine Mozaik Yayınları'nın kamp kitabından bakın ikinci fasikülde üslü sayılar kısmından seçtiğim soruları sizlere çözeceğim. Bitti mi bitmedi. Arkadaşlar bu fasikülün içerisinde gün gün birazdan inceleyeceğim, içeriğini göstereceğim. Her bir dersin konuları var. Bakın arkadaşlar ikinci günde geliyorum, aşağı doğru iniyorum. Türkçe'de cümlenin ögeleri.
İnkılapta milli uyanış ve bağımsızlık yolunda atılan adımlar. Kader inancı din kültüründe. Teen Life İngilizce'de üslü sayılar. Bir kısmını ben çözmüş olacağım. Geri kalan ödeviniz olacak. Matematikte D N A, genetik ve kod diye arkadaşlar burada bu şekilde beş fasikülü gün gün burada planladım. Bitti mi? Bitmedi. Son gün, kampın son günü arkadaşlar buradaki fasiküllerde deneme fasikülü var. Yani deneme var arkadaşlar içerisinde. Buradaki sözel ve sayısal arkadaşlar şeylerinde, denemesinde kendinize yapacaksınız arkadaşlar. Burada ben gün gün adım adım buradaki sistemi planladım ve aklınıza gelebilecek, sorabileceğiniz soruları da e, sıkça sorulan sorular olarak sizlere koydum. Ne yapacaksınız? Buradaki programa açıklama kısmından rahatlıkla ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim adım adım buradaki üç kitabımızı incelemeye arkadaşlar. İlk kitabımız benim burada dersi anlatacağım ve konuyu öğreteceğim ve konunun kritik noktalarına değineceğim arkadaşlar. Birinci dönem tekrarı için video ders kitabına öncelikle bakalım. Arkadaşlar video ders kitabında bakın burada bolca öğretici sorularımız var. Bu öğretici sorularda arkadaşlar ben sizlere konunun tüm derinliğini anlatacağım ve kritik gördüğüm pratik metotları göstereceğim arkadaşlar. Burada olacak. İlk olarak buradaki video ders kitabından bunu halledeceğiz. Ardından arkadaşlar bunun aynısı buna paralel bir şekilde hazırlanmış ödev kitabımız var. Ödev kitabımızdan da arkadaşlar sizlere ödev vereceğim. Hemen onu da inceleyelim. Evet, ödev kitabına geldiğimizde de bakın burada bir sürü sorularımız var. Bunlar da sizlerin günlük olarak ödevleri olacak. Bitti mi? Bitmedi arkadaşlar. Bir de sağlam bir kamp yaparken bir kamp kitabımız olması gerekiyor. Bir YouTuber hocanın anlatımıyla birlikte bir L G S kamp kitabımız var. Hepinizin bildiği Mozaik Yayınları'nın kitabı. Şimdi programda gördüğünüz içerisinde tüm dersler var arkadaşlar. Özenle seçilmiş bu sorulara bu iki kitapla hazırlık yapacağız. Sonra günün ikinci videosu gelecek. İkinci videosunda ben Mozaik Yayınları'nın günün fasikülünden matematik soruları çözmeye başlayacağım. Hemen onu da inceleyelim. Bakın arkadaşlar Türkçeden başlıyor. Türkçeden başlıyor. Ardından inkılap, din kültürü hepsi arkadaşlar içerisinde mevcut. Tüm bu yüz beş sorudan oluşuyor. Ortalama kırk beş sorulukta video ders kitabından ödeviniz olacak. Toplam yüz elli soruya tamamlamış olacağız arkadaşlar bir günde. Ortalama olarak söylüyorum. Bakın arkadaşlar İngilizce kısmı da var. Bunları gün gün adım adım planladım. Şimdi matematiğe geldik. Matematiğe geldiğimiz zaman ben ikinci videoda arkadaşlar buradaki matematikteki yirmi beş sorudan sizlere sorular seçeceğim arkadaşlar. Ve bunları size hızlı o ana kadar ilk videoda öğrettiğimiz taktiklerle çözmeye başlayacağım. Ve buradan arkadaşlar kalan sorularda sizlerin yine ödevi olacak yirmi beş tane matematik sorusu ve ardından arkadaşlar burada da fen geliyor. Bakın arkadaşlar birinci fasikül bittikten sonra burada özellikle kodlama kısmı var. Kodlama kısmını da yapmış oluyorsunuz. Ardından arkadaşlar ikinci fasikül, üçüncü fasikül şeklinde devam ediyor fasiküller.
Ve burada toplam beş adet fasikül, bir tane de deneme var. Gün gün o fasikülden hangi dersten hangi konuyu çalışacaksınız zaten programda mevcut. Bu kitapları arkadaşlar üçlü olarak üçünü birlikte alıp kampta yerinizi alın arkadaşlar. Hazır bir şekilde, hazır bir şekilde video ders kitabının olduğu, ödev kitabının olduğu, ödev kitabının olduğu, hemen gösterelim şöyle. Ödev kitabının olduğu ve arkadaşlar Mozaik Yayınları'nın kamp kitabının olduğu bu üçlü sete de yine açıklamalardan ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar bir L G S öğrencisi tıkandığı zaman, ilerleyemediği zaman farklı bir bakış açısına ihtiyaç duyar. İşte bugün onun için karşınızdayız. otuz Ocak'ta L G S kampında hepinizi bekliyorum. Bomba gibi bir kamp olacak. Bu altı günün sonunda artık bu konulardan soru kaçırmamanın yanı sıra çok hızlanmış olarak karşımızda olacaksınız. Yeni denemelerde yüksek netleri yapacaksınız. Hazırsanız otuz Ocak'ta başlıyoruz. Görüşmek üzere.